Selamünaleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çad'dayız. Burası bir Kur'an medresesi ve sizlerin göndermiş olduğu bağışlarla burada su kuyularımızı açmaya devam ediyoruz. Rabbim yapmış olduğunuz hayırları kabul etsin, evlerinizi bereketli kılsın. Bu Kur'an medresesinde okunan her Kur'an ayeti harfi sayısınca Rabbim sizleri mükafatlandırsın inşallah.
علينا إنك أنت التواب الرحيم. إلى طريق الحق وإلى اللهم جازم بالخير يا رب العالمين. من هدى الكوثر. قلوبنا بعد هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربك رب العزة عما يصفون. على المرسلين.
Kurbanlarınızı yurt içi ve yurt dışında kesip ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Kurban kesim videolarını da size gönderiyoruz. Hak İnsani Yardım Derneği. Rızkı veren Allah. Biz sadece taşıyoruz.